Merhaba, Merkezefendi Kız Öğrenci Yurdu'na hoş geldiniz. Ben buraya ilk geldiğimde düzgün bir video bulamamıştım. Bilgilendirme amaçlı belki birinin işine yarar diye bir video çekmek istedim. Dolapların içi bu şekilde. İki dolap da içeride var. Burası ayakkabılarımız. Burada tuvaletimiz, minik bir aynamız var. Burası banyomuz. Burası lavabomuz. Şöyle geliyorum. Buralar masalarımız. Şu şekilde. Hemen yatak odamıza giriyorum. Küçük bir dolabımız var. Bu geçen sene çok kokuyordu. Umarım temizlemişler. Bu sene kokmaz. Bu şekilde. Şurası benim. <laughs> Bu şekilde. Buraya da bazen valizlerimizi falan koyuyoruz. Bir de manzarayı göstereyim. Şöyle karşıdaki bina yemekhane. Orası da bizim hani bina girişi. Karşı tarafımızda diğer blok var. Onun dışında Atatürk Öğrenci Yurdu'ndan farkı da girişlerimiz ortak. Aynı yerden giriyoruz. Bahçelerimiz ortak. Sadece Merkezefendi biraz arkada kaldığı için bahçeden yürüyüp ulaşım sağlıyoruz. Her odada maalesef balkon yok. Keşke olsaydı. Yeni gelecek herkese hayırlı uğurlu olsun. Umarım mutlu bir yıl geçirirsiniz.